Ya dün akşam mutfakta yanlışlıkla elimi yakmışım. Eczaneye gittim, yanık kremi kalmamış. Öbür eczaneye sordum, orada da yanık kremi yok. Bütün eczaneleri dolaştım, hiçbir yerde yanık kremi kalmamış. En son eczanede çalışan kalfa çocuk söyledi. Abi dedi boşuna arama dedi. Hiçbir yerde yanık kremi kalmadı dedi. Sabahtan beri bütün Fenerbahçeliler bütün yanık kremlerini aldılar bitirdiler dedi. He, Icardi'nin, Zaha'nın, Zaniolo'nun muhteşem imza törenini izlemişler. Götleri yanıyormuş abi dedi. Lan ülkedeki bütün yanık kremlerini bitirmişsin la. Bak sana dünyanın en objektif insanı olarak cevap veriyorum. Icardi, Zaha, Zaniolo üçünü topla bizim Tadic'i solda aşağı etmez. Bak ciddi söylüyorum. Bak daha Dzeko'yu saymadım bile. Szymański'yi, Bekao'yu, Djiku'yu, efendime söyleyeyim Kent'i saymıyorum bile ya. Ayrıca ben oyuncu alma konusunda değil, oyuncu satma konusunda da bir dünya markasıyım. Ha, onu biliyor musun? Oyuncu satmayı biliyor musun sen? Ya nedense ligimizin şampiyonu Galatasaray'ın hiçbir oyuncusuna teklif gelmezken ligi ikinci bitiren Fenerbahçe'nin bütün oyuncularına teklifler yağıyor nedense. Ben senin gibi Süper Lig şampiyonluğunu hedeflemiyorum oğlum. Benim hedefim Avrupa şampiyonluğu. O yüzden hem kadromu korumam lazım hem de üzerine yıldız oyuncular almam lazım. Sadece Icardi, Zaha, Zaniolo yetmez. Sol bekimin de Angelino olması lazım. Yedek forvetimin de Bakambu olması lazım. Daha sen dur. Çok müthiş iki tane de orta saha alacağım. Ulan şunlar şöyle konuşurken insanın konuşmalarının üstüne ekmek banası geliyor lan. Konuşun lan, biraz daha transferlerden bahsedin lan. Allah aşkına biraz daha transferlerden bahsedin. Ekmeğimizi banalım lan. Nerede buluyor oğlum bu kadar parayı bunlar ya? Nerede buluyorlar ya? Bu soktuğumun finansal fair play sadece bizi mi kontrol ediyor ya? Neden ya? Ulan bunlar para içinde yüzüyor. Biz de cüzdandaki beş liraları bakmıyoruz amına koyayım ya. Ulan aslında var ya, şeytan diyor ki hazır bu Katarlılar benim kulübü satın almak istiyorken sat kulübü Katarlara, ondan sonra gel bunları parayla döv lan. Daha işte milliyetçi ruhum izin vermiyor tabii böyle bir duruma. Hiç merak etmeyin teyzemin evlatları, Galatasaray eğer Şampiyonlar Ligi'ne kalamazsa ve önümüzdeki sezonda şampiyon olamazsa iflas bayrağını çeker, biter Galatasaray artık biter. He, onu artık var ya bırak Katarlıları bit pazarında bile satın alan olmaz. Aslında var ya akrabam, bu definecilik işinden çok köşeye dönen varmış la. Ben diyorum ki gideyim bir tane metal dedektör alayım. Bu altın arıyorlar ya hani. He, ondan sonra da vereyim kendimi dağa bayıra ormana. Her yerde gömü arayayım. Ondan sonra da bir yerde gömü bulursam o parayla gidip Talisca alayım ya. Çok güzel olur ya. Gerçi bizde şans yok ki. Dedektör ötmeye başlar, kazarız, yerin altından metal yarrak çıkar amına koyayım. Bu arada çok çok önemli bir konu var. Onu konuşmayı unuttuk. Biliyorsunuz bu Fenerbahçeli kardeşim armasına çakma beş yıldız koymuştu. Ama dün başkanı açıklama yaptı. Dedi ki bu sezon maçlara yıldızsız formalarla çıkacağız. Tabi ceza yiyeceklerini anladılar. Hemen geri vites. Hemen bir R yaptılar, geri döndüler. O yüzden senden rica ediyorum kardeşim.
E, o sahte yıldızları söktürüyor musun terzide? Ne yapıyorsan ya da git yeni bir forma al yıldızsız falan. Çakma korsan yıldızlar görmek istemiyoruz. Nasıl sökeyim oğlum yıldızları? Elimle mi çıkarayım? Nasıl sökeceğim ya? Çıkarmaya çalışıyorum. Bak çıkmıyor. Çıkmıyor. Yeni forma desen kulübe baktım yeni sezon yıldızsız formalar çıkarmamış. Ne yapayım he? Ne yapayım? Bant mı çekeyim bunun üstünde? Siyah bant mı koyayım ya? Yeter ya. Bıktım artık bu yıldız muhabbetinden ya. Sokacağım artık ya. Federasyon açıklasın artık şu yıldız kararını ya. Evin her tarafı forma doldular. Üç yıldızlı formalar, beş yıldızlı formalar, yıldızsız formalar. Yıldızlar armaya bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Amına koyayım gökyüzünde bu kadar yıldız kaymıyor lan. Kendi kabahatin oğlum. Tutturdun bir saçma sapan beş yıldız muhabbeti. Ne güzel üç yıldızım vardı. Bir kere şampiyon olsam dört yıldız olacağım bunun gibi. beş yıldız sevdası uğruna eldeki yıldızlardan da oldun. Neyse hadi bakalım, hepinizin hafta içi Avrupa'da rövanş maçlarınız var. E, hepinize başarılar diliyorum. Adana Demirspor'a da tabii. Vurduğunuz gol olsun yiğitler. Acaba diyorum benim vurduklarım offside mi olsa la teyzeoğlu? Cidden bak yenilmeyi düşünüyorum. Vallahi bak yenileyim ben en iyisi. Belki o zaman bizim başkan transfere ihtiyacımız olduğunu anlar. Yenileyim ben ya. Anlayacağı yok o başkan ne? Anlar mı? Anlamaz değil mi? Anlamaz. Boş boşuna yenildiğimizde kaldı. Doğru, anlamaz. Evet. Acaba diyorum çırılçıplak bir şekilde tesislerin önüne gidip eylem mi yapsam? Transfer isteriz. Transfer anlar o zaman. Kesin anlar. Bak çok güzel fikir. Yaptı değil mi senin aklına da? Çok güzel fikir. Beni çırılçıplak görmeye dayanamaz bizim başkan. Kesin yapar. Kesin tra- ya transfer yapar ya da beni... Aha.